Bugün çok acayip bir şey yapacağız. Ne yapacağız? FC26'da 4 büyüklerin başına geçeceğiz. Bir sezon simüle edeceğiz ve sezon sonunda o takımın forvetini satılığa koyacağız. Bakalım bakalım en pahalı hangi takımın forveti olacak? Osimhen mi, En-Nesyri mi, Abraham mı yoksa Onuachu mu? Hepsini tek tek satılığa koyacağız. En çok paraya hangisi gidecek ve hangisi en iyi takıma gidecek? Bunu görmüş olacağız. İlk başta hemen Galatasaray'la başlayalım. Gördüğünüz gibi Okan Buruk pek <laughs> benzemiyor ama benzediği kadar. Okan Buruk'la Galatasaray'ın başına geçiyoruz. Galatasaray'ın başında sezonun sonuna kadar simüle edeceğiz. Bakacağız Osimhen kaç gol atmış, kaç asist yapmış, nasıl oynamış. En sonunda da Osimhen'i satılığa koyacağız. Hangi takıma gidecek ve kaç para gidecek? Şimdiden tahminlerinizi yorumlara yazın. Videonun sonunda bakalım tutturabilmiş misiniz? Gerçi videonun sonu değil. Birazdan <laughs> göreceğiz Osimhen'i. Şimdi Galatasaray'ın başına geçtik. Hemen bir kadroya bakmak istiyorum. Kadro diyelim, kadro yönetimi. Gördüğünüz gibi Osimhen Icardi DYD'yi 87 gücünde, çok güçlü. Süper Lig'in en güçlü oyuncusu zaten. Kadroda hiç ellemeyeceğim kadroları. Kendi kafasına göre oynatsın. Sezon sonuna kadar simüle edeceğim. Hatta gidelim beraber simüle edelim şöyle. Sezon sonuna kadar simüle ediyorum Haziran 1'e kadar. Bakalım sezon sonunda kaçıncı olacağız? Osimhen kaç paraya satılacak? Evet, şimdi sezon bitti. Bakacağız beraber. Daha bakmadım ben de. Ligde şampiyon olmuşuz. 1 puanla Fenerbahçe'yi 1 puanla geçmişiz ve şampiyon olmuşuz. İkinci Fenerbahçe, 3 Trabzon, 4 Beşiktaş olmuş. Sonuncu kim olmuş? Sonuncu Antalyaspor olmuş. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık acaba? Şöyle Şampiyonlar Ligi. Bayern Münih kazanmış. Yarı finalde yokuz. Çeyrekte de yokuz. Son 16'da da yokuz. Playoff'ta var mıyız? Playoff'ta Inter'le eşleşip kaybetmişiz. Şanssız bir skor. Ama yine de fena değilmişiz. Gol krallığı, Şampiyonlar Ligi gol krallığında Osimhen yok. Aha, Barış var. 6 gol atmış. Süper Lig'de gol kralı kim olmuş? Osimhen olmuş mu? Osimhen olmuş. 22 gol, güzel de gol atmış. Asistlerde de iyi. Osimhen iyi para edecek gibi. Şimdi bakalım Osimhen'i transfer listesine koyalım hep beraber. Şöyle. Böyle Osimhen'e geldik. İşlemler, transfer listesine ekle. Bakalım kimden ve kaç paraya transfer gelecek. İlk transfere satmak zorunda değiliz. Biraz bekleyip daha iyi bir transfer teklifi gelmesini bekleyebiliriz. Bakalım şimdi herhalde bir bakalım ne kadar var. Aynen 29 gün sonra sezon bitiyor. Transfer dönemi başlıyor. 29 gün sonra transfer dönemi başladığında veyahut Osimhen'e gelirse bir teklif yeniden görüşeceğiz. Evet, şimdi Victor Osimhen'e teklifler var. Gördüm. Çoklu diyor. Kim bilmiyorum, bakacağız. Sporting Lisbon ve de Liverpool'dan teklif gelmiş. Sporting Lisbon 90 artı Pedro Gonçalves teklif ediyor. Liverpool direkt 155 milyon euro. 155 milyon euro teklif ediyor. Direkt kabul etmeyeceğim. Bekleyeceğim. Biraz daha gün geçireceğim. Bakalım başka teklifler gelecek mi? Satamasak bile, yani teklifle geri çekseler bile 155 milyon euroya Liverpool'a gitti varsayacağız. Çünkü öyle bir teklif geldi. Biraz daha ilerletelim. Temmuz'dayız. Temmuz'un sonuna kadar falan ilerleteceğim. Temmuz'un sonuna kadar falan ilerleteceğim. Bakacağım. Başka bir teklif gelecek mi ama Liverpool'dan daha iyi bir takım kim gelecek onu da bilmiyorum yani. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir teklif daha geldi. Newcastle United'dan geldi. Daha fazla para teklif etmişler. Ama en iyi takıma bakıyoruz. Şu an Liverpool. Hala en iyi teklif. Victor Osimhen'e gelen en iyi takım Liverpool. Temmuz'un sonuna geldik. Hatta şöyle göstereyim. 30 Temmuz'dayız. Teklifler geri çekildi tabii ki. Reddedildi. Başka da bir teklif gelmedi. Hepsini böyle Temmuz'un sonuna kadar simüle edeceğim. Yani Victor Osimhen 155 milyon euroya Liverpool'a transfer oldu. Evet, gördüğünüz gibi şu anda da Fenerbahçe kadrosundayım. Forvetimiz El Nesri. Duran da var ama En Nesri oynayacaktır muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü El Nesri'yi oynatıyor. Yine kadroyu hiç ellemeyeceğim. Aynı olduğu gibi bırakacağım. Sezon sonuna kadar simüle edeceğim. Ondan sonra da En Nesri'yi transfer listesine koyacağım. Anlatmayayım her seferinde. Daha demin anlattım zaten. En Nesri'yi transfer listesine koyacağız. Bakacağız. En Nesri neler yapmış? Hangi takıma gidecek? Osimhen Liverpool'a gitti 155 milyon euroya. Bakalım En Nesri'de kimler teklif yapacak? Yine Temmuz'un sonuna kadar aynı şekilde gelen bütün tekliflere açığız. Sezon sonuna da geldik Fenerbahçe ile. İkinci olmuşuz. Kim birinci? Galatasaray birinci. Bu sefer de 2 puanla. Fenerbahçe 2 puanla şampiyonluğu kaçırmış. Kayseri sonuncu olmuş. Galatasaray'da kim olmuştu acaba? Direkt buradan bir en golcülere bakalım. En-Nesyri gol kralı olmuş. 34 golle Victor Osimhen'e 11 gol fark atmış. Bayağı bir fark var. En-Nesyri coşmuş, iyi para edecek. Öyle söyleyeyim. Asistlere de bakalım. Var mıdır asistlerde? Yok. En-Nesyri asist yapmaz zaten. Yani çok beklenecek bir şey değil. Hemen şöyle Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi'nde finalde kaybetmiş Fenerbahçe. Aston Villa'ya kaybetmiş. Stuttgart'ı elemiş. Nottingham Forest, Genk. En üstte onu gördüm, onu söyleyeyim. Fenerbahçe nerede? Ha, playoff'ta yok. Direkt son 16'ya kalmış. Ha, şimdi anladım. Çok şanssız olmuş. Şimdi sezon sonunu getiriyoruz. Ve En-Nesyri'yi satılığa koyuyoruz. Şimdi hemen kadro kısmına giriyorum. Kadro merkezi.
En-Nesyri. Transfer listesine ekle. Transfer listesine ekledik. Yine aynı şekilde Temmuz'un sonuna kadar gelen bütün tekliflere bakacağız. Direkt satmak zorunda değiliz. En-Nesyri de milli takıma gitmiş. Direkt satmak zorunda değiliz. Bakacağız Temmuz'un sonuna kadar bir ay içinde gelen en iyi teklife sattığımızı varsayacağız. Szymański için teklif. Bunları hiç ellemeyeceğim. Şimdi onları gidecek mi gidecek, boşu boşuna animasyon izletiyor bize. Hiç gerek yok. Durmaya gerek yok. Bakalım gene En-Nesyri'ye gelmedi. En-Nesyri'ye teklif geldiğinde ben size haber edeceğim. Videoyu başlatacağım gene. Arkadaşlar çok acayip bir şey. En-Nesyri'ye Galatasaray'dan teklif geldi. 49 milyon euro. Herhalde Galatasaray Osimhen'i sattı. En-Nesyri'yi almak istiyor. Gol kralını almak istiyor. Çok mantıklı yani gol kralına teklif yapması. 49 milyon euroluk bir teklif geldi. Tabii ki satmayacağız hemen. Bakacağız, daha iyi teklifler gelecektir. Yurt dışından da teklif gelecektir. Bakalım, hatta şu an gelmiş olabilir mi? Aha, bir teklif daha geldi. Bu ne? 23 milyon euro Benfica'dan. Mourinho eski öğrencisi El Nesri'yi istiyor. Ama üstüne bir de oyuncu vermişler. Şu an hala Benfica Galatasaray. Galatasaray'a sattık diyebiliriz. Çünkü bunda takas teklifi de var. Ama daha Temmuz'un sonuna kadar bakacağız. En-Nesyri'ye bir teklif daha geldi. 52 milyon euro Real Betis'ten. Hala Galatasaray'dan daha iyi bir takım geldi diyemem. Belki Benfica ile Galatasaray kafa kafaya olur ama Benfica'yı da farklı bir nedenden reddettik. Real Betis de iyi takım ama böyle bir şey olsa Real Betis'e gittiğini varsayabiliriz. Çünkü yurt dışından gelen bir teklif. Ama daha Temmuz'un çok başındayız. Çok teklif alıyor En-Nesyri. En-Nesyri'ye bir transfer teklifi daha geldi. Amerika'dan LA Galaxy, Los Angeles Galaxy'den geldi. Hatta bu galiba Los Angeles Galaxy değil. Sadece Los Angeles. Los Angeles Football Club. Club. Football Club. Diğerleri tabii ki reddedildi beklediği için. Los Angeles'tan geldi ama Los Angeles'tan daha iyi bir takım geleceğine hala inanıyorum. Premier Lig'den falan bir takım gelir bence El Nesri'ye. Temmuz'un sonuna geldik. Hatta şöyle de göstereyim. 30 Temmuz, bir gün daha var. 31 Temmuz var da o da kalsın. En-Nesyri'ye beklediğim teklif gelmedi. Ama şöyle bir şey yapacağım. Galatasaray'a gittiğini varsayacağım El Nesri'nin. Daha güzel olsun. En-Nesyri Osimhen yerine satıp rakibinden En-Nesyri'yi tam 49 milyon euroya transfer etti. Şimdi aynı şekilde Beşiktaş'ın başına geçtik. Gördüğünüz gibi Abraham yine kendisini kesecek birisi yok. Sezon sonuna kadar simüle edeceğiz Abraham. Bakalım kaç gol kaç asist yapacak. Hatta Beşiktaş ön eleme oyuncağı için belki Avrupa'ya ya da konferans ligine katılabilir. Orada da bir şeyler yapabilir. Abraham bakalım sezon sonu kaç para edecek? Acaba nereye gidecek? Onu da merak ediyorum. 77 gücünde. Gücü hem Osimhen'e hem En-Nesyri'ye göre biraz düşük. Ama sezon sonuna kadar belki böyle bir 80'e yaklaşırsa, yaşı da çok değil diye biliyorum ama nerede yazıyor acaba? 1.94'müş. Yuh. Yaşı 26 falan ya. Ha, 27 bak sağ üstte yazıyormuş 27.
27 yaşında, bakalım sezon sonunda ne olacak? Kaç paraya nereye gidecek çok merak ediyoruz. Bunu da Fenerbahçe falan alsa Abraham'ı da çok komik olur. Ha. Evet, sezon sonuna geldik. 3. olmuşuz, görüyoruz. Türkiye Kupası'nda yarı finalde elenmişiz. Burada da grup aşamasında onun ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım puan durumuna bakalım. 10 puan fark yemişiz maalesef. Yine Galatasaray şampiyon olmuş. Sonuncu yine Kayseri mi? Kayseri 7. olmuş bu sefer. Sonuncu Konyaspor olmuş. En golcü oyuncular diyelim. En Nesri, sonra Onuachu, Sane. Abraham ne yaptın? 10 gol ne Abraham ya? Çok az gol atmış Abraham. Maalesef. Onuachu iyi gol atmış. Onuachu ile biraz sonra şey yapacağız. Bir bakalım şeyde Avrupa Ligi'ne katılabilmiş miyiz Beşiktaş'la? Sanki Avrupa Ligi önelemesi oynuyordu diye hatırlıyorum Beşiktaş. Yoksa Konferans Ligi miydi? Sanırım Konferans Ligi'ydi. Bakalım Konferans Ligi'nde lig kısmından başlayalım. Samsun 31. olmuş. Beşiktaş'ta yok gibi. Maalesef lig de iyi bitmemiş. İyi bir sezon geçmemiş. Beşiktaş için çok kötü bir sezon geçmiş. Sezon sonuna gidelim. Şimdi kadroya gidelim. Takım kadro yok, buradan değil pardon. Kadro merkezi. Abraham'ı transfer listesine koyacağız. Lan. Abraham kiralıktı. Abraham kiralıktı. Bu da Semih'e hiç benzememiş. Bu nasıl tip ya? Abraham arkadaşlar Roma'ya gitti. Evet, kiralıktı, geri döndü Roma'ya. Roma'ya gitti diyelim. Unuttum ben Abraham'ın <laughs> kiralık olduğunu, tamamen unuttum. Aa! Abraham kiralıktı. Neyse, burada ufak bir şey olmuş olabilir ama şimdi Trabzon'a geçiyoruz. Bakalım Onuachu hangi takıma gidecek acaba? Şimdi gördüğünüz gibi Trabzon'un başındayız. Kadroya gidiyoruz. İnşallah kiralık değildir şey. Değildir ya. Onuachu 4-4-2 dizmişler. 4-4-2 kalsın. Onuachu'yu kesen olmaz herhalde. Onuachu'nun yaşı var biraz. Ondan belki para etmeyebilir. Ama iyi bir takıma gidebilir. Premier Lig'e falan gidebilir. Bakacağız. Sezon sonunda saracağız. Onuachu kime gidiyor? Neler yapıyor? İyi bir sezon geçirirse iyi bir takıma da gidebilir. Tabii inşallah kiralık değilse. Onu birazdan öğreneceğiz. <laughs> Sezon sonuna geldik. Trabzon'la 5. olmuşuz. Son 16 Türkiye Kupası'nda. Bunu geç zaten. Bu ne? Konferans Ligi'ne mi katılmışız? Bir de son 16'ya kalmışız. Bakacağız şimdi. Şöyle puan durumuna gidelim. 5. olduğumuzu görüyoruz. Başakşehir geçmiş bizi. Yine Galatasaray şampiyon olmuş. 4'te 4 Galatasaray 4'te 4 ile gidiyor. Karagümrük sonuncu olmuş. Şimdi önemli kısım. Abi Torreira 17 gol atmış. Şurada Onuachu yok. Ya Onuachu öldün mü kaldın mı ne oldu? Şuna 9 gol ne ya 28 maçta. Ulan Trabzon'u seçmedik. Trabzon'u seçmedik. 30 gol atmıştım be. Belki çok asist yapmıştır. Onu da yapamamış. Ya Onuachu bu böyle olmaz yani. Bari kırmızı kartta falan birinci ol. Bir şeyde birinci ol yani. 2 maç oynamış. 9.5 almış. Bunu birinciye koymuşlar. En az bir 5-10 maç oynaması lazım. Bunu bir yama yapın yani. Direkt sezon sonuna geçelim yani. Şimdi Trabzonspor'la sezon sonundayız.
Çok yanlış tuşlara basıyorum şu anda. Kadro merkezi. Allah'ım inşallah kiralık değildir Onuachu ya. Burada bir an göremedim diyecektim ki ya lanet olsun diyecektim ya. Onuachu'yu. Zaten transfer listesindeymiş. Takım koymuş, morali düşük. Bakalım 30 günde gelen en iyi teklife Onuachu'yu satacağız. Belki teklif gelmiştir bile. Yok, daha hiç kimseye teklif yok. Bakalım teklif geldi mi? Direkt satmayacağım dediğim gibi. Bakalım Ozan Tufan'a teklif gelmiş. Az daha devam ettireyim. Bir durdurmadan belki gelir. Videoyu durdurmadan. Ozan Tufan bir teklif daha. Ozan Tufan çok gözde bir oyuncu anladığım kadarıyla. 3 teklif. Bakalım. Zubkov Muko. Ben en iyisi durdurayım. Onuachu'ya teklif geldi mi? Devam edelim. Dediğim anda o <laughs> teklif geldi Onuachu'ya. Coventry City. Coventry City normalde hangi ligde? Bu sanki League One'da şeyde. İngiltere 3. lig yani Championship'in bir altında diyebiliyorum. Bence daha iyi teklifler gelir. Belki Premier Lig'den olmasa da Championship'ten falan gelmesi lazım. Onuachu'nun oralarda piyasası var. En son Sunderland'de falandı yani. Bakalım başka geldi mi? Yok. Bakalım gelecek daha, gelecek daha zamanı var. Daha 20 günümüz var. Çok acayip bir şey daha oldu. Onuachu Beşiktaş'tan transfer geldi. Şu an Beşiktaş'a satacağız gibi duruyor. Yani en iyi gelen teklif Beşiktaş'tan, en iyi takım Beşiktaş şimdiye kadar gelen. Beşiktaş'a satacağız gibi duruyor ama belli olmaz daha, bakalım 15'inde falanız herhalde, 16'sındayız. Onuachu bakalım hangi takıma gidecek. Normalde yaşı biraz fazla. Yaşı o kadar fazla olmasa daha fazla teklif gelir. Neyse, teklif geldikçe buradayız gene. Onuachu'ya son teklifimiz de Feyenoord'dan geldi. Gördüğünüz gibi 3 milyon euro Feyenoord teklif etti. Beşiktaş ve Coventry City gelen 3 teklif. Biz Beşiktaş'ı kabul ettiğimizi varsayalım. Beşiktaş buradaki en iyi kulüp gibi duruyor. Beşiktaş 3 milyon euroya Paul Onuachu'yu aldı. Onuachu Beşiktaş'a hayırlı olsun. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı gelecek. Hepinizi beğenmeye falan davet ediyorum. Oradaki tuşlara basın işte, dislike'a basmayın ama.